Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Ee, hemen böyle beş on saniye arkadaşlar e, birkaç bir şey konuşacağım. E, içimi dökeceğim sizlere arkadaşlar. E, öncelikle e, cidden altı yüz bin abone geçmişi bulunmaktayız ve gerçekten şu anda çok çok mutluyum ve konuşamıyorum yani. E, iyi ki varsınız diyorum, sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Aga ailemiz cidden çok çok büyüdü. Böyle bir altı yüz bin abone geçmiş bulunmaktayız ve cidden e, hayal bile edemiyorum ve cidden çok çok mutluyum ve e, çok çok heyecanlıyım yani. Ki zaten bu videoda arkadaşlar böyle heyecanlı bir şeyler yapmaya çalıştım ve gerçekten e, kötü oldu yani, bir saat iki saat kendime gelemedim arkadaşlar. E, ve cidden e, iyi ki varsınız diyorum. Çok çok sizleri çok çok seviyorum. E, cidden e, agalar her yerde diyorum ve arkadaşlar e, duyurum bitirmeden önce de hemen sizden birkaç bir şey istemek istiyorum. E, lütfen arkadaşlar sadece iki saniye izleyip arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir altı yüz bin abone şerefine arkadaşlar rekor like patlaması gelirse gerçekten çok çok mutlu olurum. Bir agaların gücünü gösterelim ve iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, altı yüz bin abone özel video çekiyorum arkadaşlar ve şu an çok çok heyecanlıyım. Çünkü şu anki yapacağım şey tam bir mallık arkadaşlar. Yani açık açık söylüyorum, tam bir mallık. Sakın evde denemeyin. <laughs> Sakın başka yerlerde denemeyin çünkü e, bayılabilirim, ölebilirim, yok olabilirim. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. E, yok olabilirim. E, sebebi ise arkadaşlar e, bugün e, hep merak ettiğim üç şeyi yapacağım. üç şey. E, birincisi e, on tane acı biberi aynı anda yemek. Ee, ikincisi e, hani benim yediğim var ya, hani böyle yok e, kusmuk şeker yok bilmem ne şeker arkadaşlar. Bunlardan hani biliyorsunuz ki hani bir tane yediğimde kendimi e, böyle öldüresiye e, içim bulanıyor yani, organları falan yok oluyor. Ve bu videoda arkadaşlar tam olarak yirmi tanesini aynı anda yiyeceğim. Evet, yanlış duymadınız. yirmi tanesini tam bir mal gibi aynı anda yiyeceğim. Ee, büyük ihtimalle zehirlenerek ya öleceğim, ya bayılarak öleceğim ya da e, yani tat zehirlenmesi midir artık on, o tarz bir şey varsa ondan dolayı öleceğim. Yani bilmediğim sebeplerden dolayı ölebilirim. E, yani cidden bunu yaptığım için e, bir yandan mutluyum, on yandan e, üzülüyorum çünkü e, şu anki yapacağım te- şey tam bir e, mallık yani. Üçüncüsü de arkadaşlar kendime elektrik vereceğim. Şöyle bir dakika, e, ışığı çıkıyor mu? Çıkmış ışı, ışığı arkadaşlar, gördüğünüz çalışıyor. E, <laughs> bastığımda e, alev alacak kolum. Bakalım nasıl olacak. Ee, bu elektrik şeyi de arkadaşlar e, biraz hani böyle içinde bir parça mı ne varmış böyle e, voltu biraz daha güçlendirip mi ne veriyormuş, hatta bayağı bir güçlendirip veriyormuş. E, adam sakın deneme dedi. Ama ben deneyeceğim arkadaşlar çünkü ben yani deneyeceğim, merak ediyorum çünkü. E, fazla merak zararlı arkadaşlar. E, buradan bunu anlıyoruz ama e, yani hep arkadaşlar hani bu tarz bir şey yani denemek istemiştim ve altı yüz bin abone özele denk geldim. Ee, umarım arkadaşlar bir gün hani böyle bir e, bir milyon <laughs> oluruz. bir milyonda da arkadaşlar böyle bir ne bileyim aklımda çok değişik fikirler var. Ee, onları yaparız yani. Ee, bakalım nasıl olacak. Ve arkadaşlar lütfen sadece iki saniye girip arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca de arkadaşlar abone değilseniz de abone olmayı mutlaka unutmayın. Şimdi ilk öncelikle hangisinden başlayacağım bilmiyorum arkadaşlar. İlk öncelikle ben buzlu şekerden başlayayım. Şuradan şöyle alayım. Ee, şöyle kurpundan tutayım, hatta bardağa koydum.
Böyle nasıl bir akısı arkadaşlar, içine tam olarak yirmi tane var. Ee, hepsinden ee, var yani, beyaz, kahverengi, garip garip bir sürü renk gökkuşağı olmuş yani burada ve bunların arkadaşlar hepsini aynı anda ağzıma atacağım. Bakalım nasıl olacak. Ee, şu anda çok çok heyecanlıyım ve çok çok garip hissediyorum. Çünkü şu anki yapacağım şey tam bir işkence yani. Ve atıyorum abi vallahi. Sonra arkadaşlar on tane acı biber, en sonunda arkadaşlar kendim elektrik vurup kendimi öldürmeye çalışacağım. Şimdi atıyorum. Bir dakika.
A few moments later.
Arkadaşlar yirmi tane aynı anda ağzıma attım. Ve e, aynı anda çoğunu ısırdım ve şu anda arkadaşlar kusasım var. Yemin ediyorum şu anda kusasım var.
A few moments later.
Abi vallahi arkadaşlar şu anda kendimi çok kötü hissediyorum ya. Ciddi söylüyorum, aynı anda arkadaşlar böyle hepsini birden böyle ısırdım. Yani hepsinin tadı şu anda ağzımda ve yani abi ben böyle bir tat görmedim ya. Vallahi acı biber, yani şu anda acı biber bunun tadını düzeltebilir diyorum arkadaşlar şurada. Tam olarak on tane acı biber var arkadaşlar, on tane. Ve e, özellikle acılarından aldım. Gittim hani yeni aldım ve e, acılarından aldım, en acılarından. Bakalım nasıl olacak. Zaten kıpkırmızı var, bembeyaz, garip garip renkleri var arkadaşlar. Bakalım on tane aynı anda yiyeceğiz. bir, iki, üç, dört.
A few moments later.
<clears throat>
A, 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 A few moments later.
Ağzım alev oluyor. Yemin ediyorum a- Arkadaşlar konuşamayacağım. Şimdi elektrik vuracağım abi. Şimdi elektrik vuracağım. <sighs> Yapamıyorum lan, dur. Ah! Dur, ah! Yanlış basmışım. <laughs> Dört tuşu var. Yanlış alana basmışım. Abi korkuyorum, vallahi korkuyorum. Ah, bir dakika. Ah. Ah!
What? İz çıktı abi, yemin ediyorum iz çıktı. Arkadaşlar bu da böyle malca bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, üç kere yapmak istediğim şeyi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.